İzin ver heya, ben de gideyim. Ah çekip de ardım sıra ağlar var. Bakarım bakarım sılam görünmez. Aramızda yıkılası dağlar var. Bakarım bakarım sılam görünmez. Aramızda yıkılası dağlar var. Dağlar duman olmadan gel, halım yaman olmadan gel. Yetiş son nefesteyim, ömrüm tamam olmadan gel, ölmeden gel. Dağlar duman olmadan gel, halım yaman olmadan gel. Yetiş son nefesteyim, ömrüm tamam olmadan gel, ölmeden gel.
Karacaoğlan der ki kendim öveyim, taşlar alıp kara bağrım deleyim. Güzel sevme derler, nasıl sevmeyim? Kaşlar arasında çifte benler var. Güzel sevme derler, nasıl sevmeyim? Kaşlar arasında çifte benler var. Dağlar duman olmadan gel, halım yaman olmadan gel. Yetiş son nefesteyim, ömrüm tamam olmadan gel, ölmeden gel. Dağlar duman olmadan gel, halım yaman olmadan gel. Yetiş son nefesteyim, ömrüm talan olmadan gel, ölmeden gel.
Sekiz yıldır ki köydeyiz. Burada durmanın tadını çıkardı yok. Emekliyik de Allah'a şükürler olsun. Güzel kar yağdı. Yani burada, burada daha memnunum ben oturmaktan. İstanbul'dan daha iyi. Çok güzel kış etti. Bu seneki gibi hiç kış olmamıştı. Çok güzel e, karın şey, keyfi var. Hakikaten daha güzel oldu kar yağdığı için. Burada oturmaktan ben çok memnunum.
Gönül elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Ben dertliyim deyin etme şikayet o ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay vay. Aşık sen böyle cefan az gelir, az gelir, az gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Ben dertliyim deyin etme şikayet, oy oy ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay
Her şeyimiz Allah'a şükür idare ediyor. Bir sıkıntımız yok. Komşularımız çok iyi. Gidiyor geliyor birbirimize. Eskisi gibi malına uğraşmıyor. Malımız yok, halımız yok. Keyfini çıkardı yok yaşamanın. Sağ olsunlar, biz komşulara gidiyor. Gariplik çekmiyor. Onun için iyi yok. Hamdolsun.
Aman güven o Mevla'ya da kalmazsın naçar, kara günde
kırk beş senedir İstanbul'da oturdum. Hiçbir zevk almadım. Ama köye geldik, evimizi yaptırdık. Kocamın emekli maaşıyla gayet rahat yaşıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Ara sıra şehire iniyor, et kulemizi alıp geliyor. Allah'a şükürler olsun. Yani ben burada durmaktan çok memnunum. Çok güzel kar yağdı. Karın güzelliği başka. Köyün yolları kapanıyor ama eşim gidiyor. İhtiyaçlarımızı karşılıyor, alıp geliyor. Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok. Çok güzel yaşıyor ve yaşamaktan da memnunluk duyuyorum ben. Fakat biraz hastalık sorunum var ama buna da hamdolsun. Daha bundan sonra gencelecek değilik, hamdolsun. Çok güzel yaşıyor.
Oy ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay. Gerçeği sen cahil taşı vız gelir, vız gelir, vız gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Yaşım seksen bir. Burada yaşamaktan mutluluk duyuyorum. Çoluktan çocuktan ayrılıyor ama hamdolsun onlar geliyor, biz gidiyor. Onu da öyle idare ediyor. Hamdolsun. Ne yapalım? Sobamız güzel yanıyor, evimiz sıcak. Ondan sonra bir sıkıntımız yok, Allah'a hamdolsun. Çocuklarımı özlüyorum ama hepsine selam söylüyorum. Hepsini ayrı ayrı öpüyorum. Bütün köyümüze de bütün köyümüze de selamlarımı söylüyorum. Vallahi ben burada çok mutluyum. İsterse herkes isteyen gelebilir köyümüze, ziyaretine. Çok mutluyuz. Eşimle beraber burada mutluyuz biz.
Elden söz gelir, söz gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir. Yaz gelir vay vay vay. Canın içinde cananı sakla, oy oy ölürüm. Muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay. İncitilerde cahil elden söz gelir, söz gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir. Yaz gelir vay. Aman niye gamlanırsın divane gönül, elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Ben dertliyim deyin etme şikayet, o ölürüm. Muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay vay.
Aşık isen böyle cefan az gelir, az gelir.
Ahura gidiyorum, bir ineğimi sağıyorum, geliyorum. Bu sene çok rahatım, kar da çok yağıyor, seyredip oturuyorum, rahatım. Allah'ıma şükürler olsun. Margıracı yerim var ama bugünüme şükürler olsun. seksen üç yaşındayım, köyün dirisiyim, köyün bekçisiyim. Sağma ineğim, sağma gidiyorum, harmanları Hasan yolları açıyor, yine tutuluyor. Komşulara gidiyordum, şimdi gidemiyorum, kar çok aldı, Allah'a razı olsunlar, onlar bana geliyor, ben onlara gidiyorum. Yollar tutuldu, gidemiyorum bir esir. Şükür Allah'ın birliğine, dozerciler geliyor, yolumuzu açıyor. Biz de çaylarını yapıyor, doyuruyor, yolluyor, çok çok memnun gidiyorlar. Ekmeğimiz de yok ama durmadan yavrum ekmek çekiyor, yiyoruz biz de hazırca. Bir de kimse yok, açan yok, pişiren yok, ekmek yapamıyor. Şimdi köyde kimse kalmadı, beş hane kaldık. Güzel her evde yemek olurdu, yemekler yerdik. Şimdi de yemek pişiren yok, buyurum eden yok. Beş hane kaldık ama biri de Irak'ta bize uymuyor. Şartları şey geçiyor, kim yok, kimse yok. Benim yaşım seksen üç. Kış işleri zor. Böyle hiç kış görmedim ben. Ne diyeyim, ne söyleyeyim daha bilmiyorum ki. Büyüklere çok çok selam, küçüklerin gözlerinden büyüklere de selamlarımı söylüyorum. Herkese, hepsini ayırmıyorum.
Gerçeği sen cahil taşımız gelir, vız gelir, vız gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay. Seni bilen bir gün kıymatın biçer oy oy ölürüm. Muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay. Gerçeği sen cahil taşı vız gelir, vız gelir, vız gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Aman yine aşır neşir olursun hakla, gözünle sözünle kalbini pakla pakla vay vay vay. Canın içinde cananı sakla, oy oy, ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay vay. İncitirler de cahil elden söz gelir, söz gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Canın içinde cananı sakla, oy oy, ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay. İncitirler de cahil elden söz gelir, söz gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay. Aman niye gamlanırsın divane gönül, elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Ben dertliyim deyin etme şikayet, o ölürüm muhanet vay
yetmiş, yetmiş iki yaşım. Emekli oldu. Geldik köye. Köyde de sekiz senedir ki böyle kışı ben görmedim. Tamam mı? Güzel kar yağdı, temiz kar yağdı. Hayatımızı yaşıyor. Öyle hayat yaşıyor ki Allah!
Eski kışlar aratmadı. Kurban olum emrim. İyi geçiyor, Allah'ımıza hamdolsun. Odun getir, kul götür, odun getir, kul götür.
Şikayet
İhtiyaçlarımızı şehirden karşılayıp getiriyor canım. O da yiyor, biz de yiyoruz. Ha, kahve yapıyoruz, komşularla sohbet ediyoruz. Ondan sonra Allah razı olsunlar. Geliyorlar bizi şenlendiriyorlar. Allah bin defa razı olsun. Ömrümüzden alsın, ömürlerine versin.
az gelir, az gelir, az gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay. Aman güven o Mevla'ya da.
Odun taşımayla, yemek pişirmeyle günümüz taş geçiyor işte. Allah'ımıza hamdolsun. Dolduruyor, eşyamızı getiriyor. Hepimiz yiyoruz, içiyoruz. Allah kesesi bol olsun. İhtiyaç, ihtiyaçlarımızı sağlıyor. İlçeden gidiyor, Sivas'tan her şeylerimizi, ihtiyaçlarımızı alıp getiriyor, yiyoruz, beraber kalkıyor işte bu. Günümüzü adamına mutluyuz, huzurluyuz. Allah razı olsun, o taşıyor, biz yiyoruz. Şimdi bütün çocuğu, çoluğuma, çocuğuma, torunlara, gelinlere, hepsine gözlerinden öpüyorum, selam olsun hepsine. Ha. Ondan sonra bütün köydekilerin orada beni soranlara, söyleyenlere bütün selam söylüyorum. Allah'a emanet olsunlar kadar.
Seni bilen bir gün kıymatın biçer oy oy, ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay. Gerçeği sen cahil taşı vız gelir, vız gelir, vız gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Vallahi bu seneki kışın tadını doyurmaz. Her sekiz seneye göre ilk kış gördük bu sene. Hayatımızı yaşıyoruz şu anda. Allah'a şükür. İhtiyaçlı yollar açıldığı müddetçe ihtiyaçlarımızı görüyoruz. Gezip, gezip geliyor işte burada vakit geçiyor.
Canın içinde cananı sakla, oy oy, ölürüm muhanet, vay gurbet yetmez mi vay vay vay. İncitirler de cahil elden söz gelir, söz gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay vay.
Odundan, kömürle, şeyden, sobayla vakit geçiyor. Başka bir işim yok, kar kürek. Burada vakit geçirmek için evde canım sıkılırsa geçiyorum atölyeye. Bir ev yaptım orada ufak tefek bir şeylerle uğraşıyoruz. Bütün ihtiyaçlarımı orada gideriyorum. Bizi, bizi merak etmesinler. Biz burada hayatımızı yaşıyoruz. Bütün aile efradıma selamlar. Komşularımıza. Komşular da bizi gelsinler burada ziyaret etsinler, görsünler yaşamayı. Biz hayatımızı yaşıyoruz burada.
Aman niye gamlanırsın divane gönül, elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Ben dertliyim deyin etme şikayet, o ölürüm muhanet, vay gurbet yetmez mi vay vay. Aşık sen böyle cefan az gelir, az gelir, az gelir. Elbet bir gün bu Gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay. Ben dertliyim değil etme şikayet oy oy, ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay. Aşık isen böyle cefan az gelir, az gelir, az gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay. Aman güven o Mevla'ya da kalmazsın naçar, kara gün derlerde tez gelir geçer geçer vay vay vay. Seni bilen bir gün kıymatın biçer oy oy, ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay. Gerçeği sen cahil taşımız gelir, vız gelir, vız gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay. Seni bilen bir gün kıymatın biçer oy oy, ölürüm muhanet vay gurbet yetmez mi vay vay. Gerçeği sen cahil taşı vız gelir, vız gelir, vız gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Aman yine aşır neşir olursun hakla, gözünle sözünle kalbini pakla pakla vay vay vay. Canın içinde cananı sakla, oy oy, ölürüm muhanet, vay gurbet yetmez mi vay vay vay. İncitirler de cahil elden söz gelir, söz gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Canın içinde cananı sakla, oy oy, ölürüm muhanet, vay gurbet yetmez mi vay vay. İncitirler de cahil elden söz gelir.